Samsun'da öğrenciler gıda israfını önlemek ve farkındalık oluşturmak için mutfağa girdi.
Bayat ekmekleri ve bayat kekleri değerlendirdik. Ekmekle poğaçayı yoğurduk. Sonra değerlendirdik onları, böyle kurabiye yaptık.
Uluslararası Gıda Kaybı ve İsrafına Karşı Farkındalık Günü kapsamında öğrenciler ekmek ve kek kırıntılarından çikolata topları yaptı.
Bütün malzemelerimizi karıştırdık, hamur kıvamına getirdik ve arkadaşımla beraber yuvarlağa getiriyoruz. Yuvarlak hale veriyoruz. Sonra çikolataya batırıp çikolata parçacıklarına batıracağız.
İl Tarım ve Orman ile Milli Eğitim Müdürlüklerinin ortaklaşa yaptığı etkinlikte katılımcılar gıdanın önemine ve israfla mücadeleye dikkat çekti.
Bu etkinlikte aslında dedikleri gibi çocuklarımızın da evlerdeki aslında çok az israf oluyor dedikleri ama birleşince çok büyük israflar aslında ortaya çıkan şeyleri küçüklüklerinden engelleyebilmek için böyle bir anlamlı bir etkinlik yapmaya kalktık. Küçük ama önemli bir etkinlik diyelim buna.
Etkinliğe katılan İl Tarım ve Orman Müdürü İbrahim Sağlam, israfın dünyanın geleceğini tehlikeye atacağını söyledi.
Dünyada hiçbir aç çocuk kalmasın veya kıtlıkla, açlıkla bir çocuğumuzun geleceği tehlikeye girmesin. Tüm gıdalar hiçbir şekilde değerlendirilsin. Amacımız bu.
Düzenlenen etkinlik, katılımcı öğrencilere hediyelerinin takdim edilmesi ve hazırlanan ikramlıkların misafirlere sunumuyla son buldu.